Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Orhun. Ee, Selim, Mustafa, Kerem'le devam ediyoruz. Selocan'la.
Selim, Mustafa, Kerem. Evet, dört kişi işte.
Dört kişi zaten.
<laughs>
Bugün sayımız dörde çıktı.
Tamam beyler. El Fatiha. Ee, beyler son iki kaldı finale. Haberiniz olsun.
Aynen.
Üzülmeyin.
Ya bir tane taramalı silah yok mu ya?
Allah, bu, burayı hatırlayan var mı beyler?
Ulan Selim gerizekalı bu çocuk salak.
Ya.
Öldüm öldüm aptal.
Beyler burayı hatırlayan var mı? Biz hatta buraya böyle ters gidiyorduk.
Evet evet ben hatırlıyorum.
Hatırlıyor musunuz?
Buradan düşmüştük hatta bir yerde.
Aynen. Hepimiz tek tek ölüyorduk.
Abi kim öldürdü beni yine ya?
Ulaşım.
elli canım var.
Ben değil.
Molotofu yakan kardeşimiz Orhun
Ha evet doğru, ben öldüm.
hayatımızı kaydırdı.
<laughs> Ha git.
Ya beni tarama artık Orhun ya.
Ben taramadım lan, Selim'i taradım ben.
Abi de
Abi
<laughs> Bir de bir de itiraf ediyorum.
itiraf ediyor ya, ben böyle bir şey.
<laughs>
Kerem ben seni
Allahu Ekber Bismillah. Selim Allah. Kanka yardım edin lan. Charger, Spitter.
Kerem, Kerem okulda da çağırırdım artık.
Abi Charger bana. Charger yandı. Beyler Charger tanklıyor.
Sen ne diyorsun oğlum? Charger'a bir fake attım, nevre döndü yazık.
Charger tanklıyor kanki beni.
Abi Kerem okulda da
Allahu Ekber. Allah Selim. Abi counter'layamadım ya.
Kerem okulda da çağırıcıydı arkadaşlar. Herkese omuz koyuyor.
<laughs> Gerçekten bu lan.
<laughs>
Yok yok Kerem tutuyor uçuruyor duvara.
Bir dakika beyler, ben canı dolduruyorum. Abi tank sesi mi o? Evet doğru düşündüm.
Abi hatırlıyor musun? Geliyor tank geliyor kesin. Aha geldi geldi
O o uçuruyor.
Oha!
geldi.
Selim ölmekten son anda kurtuldun.
Oha. Selim aşağı yukarı tank, tank yukarı. Oha.
Oha!
Oğlum ne yaptı lan
Lan
King Kong geliyor beyler.
öyle, yukarıdan indi aşağı.
King Kong. King Kong'a sıkın beyler.
Abi o az önce yukarıdan aşağı indi ya, ben böyle bir şey görmedim.
Beyler King Kong işte adam bizi diyorum.
Asiktir.
Diyorum da kimse inanmıyor. Öl lan. Şero.
<laughs>
<laughs> King Kong.
Abi burada her zaman çıkıyor.
aynen.
Yalnız nasıl düştü lan öyle? Takla atarak düştü. Ben ona nasıl şaşırdım.
Beyler ben alayım onu. Ha, tamam Selim aldı.
Bana bir molotof molotof falan.
Beyler e, testere bulursanız a, bana verin, ben bir seksi lady'ler yok.
Allah.
Abi
K S C
Kase attım.
kanser
Oy. O ne yaptı öyle?
sağlıkla
Rochelle tam bir K S C zaten.
Ha?
Lan çıkamadım.
Oo, Draven style.
Abi katanayı çaldın benden ama ya.
abi bu nasıl bir şey?
Ama abi ben şu an akıyorum katanayla.
Evrim geç.
Oluyor mu şimdi Kerem?
Evrim geç.
Benim dedem samuraydı. Benim dedem son samuraydı. Sanki bak bir fiziki mantık kurdum. Ee, şimdi hepimiz Adem'den doğmayız ya. Adem ve Havva'dan.
Ee,
Ee, o zaman hepimiz kuzeniz.
Ne oluyor lan?
Oo testere o. Kerem gel al.
Ve Kerem.
<laughs> Oğlum ben de bakıyorum ne oluyor diye lan.
Kerem gel al. Katana'yı.
Selim dedim neden yattı bu salak? Ben kaldım yalnız burada.
Kanki oradan çıkamıyor çünkü.
Oo beyler beyler. Katana.
Aha aza Kerem ben bırakmıştım.
Abi nereden çıkacağız? Aha buldum buldum gel.
Oo çok zekisiniz. Allah.
Allah.
<laughs> Düştüm. Anne beni kovdular.
<laughs> Bırak orayı. Oha. Spitter'ı gördün mü lan Selim?
Kanki basketbolda hoca kuğu gibi süzülün dedi.
Aha cam var beyler, cam var. Allah. Ya abi harbi salak şunu yakan, yemin ederim gerizekalı ya.
Ben atladım. Kanki
Evet, evet.
Ya <laughs>
hoca kuğu gibi süzülün dedi. Ben uçtum ama kuğulayamadım kanki. Kuş olamadım. Uçtum ama konamadım kanki.
ya Rochelle Allah belanı versin. Hay Allah belanı versin Rochelle. Kaldırın şu gerizekalıyı ya.
Kaldırma ya.
Tam bir salak, tam bir süzme salak, süzme. Bir de it nerede düşmüş o? İçeride düşmüş, bravo.
Ya biz de diyoruz Kerem'e süzme salak diye de. O Karamino çıktı.
Lan giremiyorum içeri. Beni tarıyor lan biri. Yardım edin abi, içeri giremiyorum.
Abi ambulansla ölen ilk insan bu ya.
Abi gelin şuraya artık ya.
Abi gelemiyoruz, çıkamıyorum ki ben buradan, kaldım.
Bir dakika ben desterimi aldım geliyorum.
Allah, oha. Oha. Abi o yaratık neydi öyle, Jockey gibiydi. Lan yardım edin.
Aynen abi. Evrim geçirmiş o.
Jockey gibiydi lan o. Korktum dedim Jockey evrim geçirdi.
Evrim geçirmiş.
Abi herkes ölmüş lan. Roşe'yle kendisine can bastı.
Ya zaten Selim sırf beni Selim öldürüyor, yemin ederim ha.
Yok abi bu sefer ben öldürdüm.
Abi birisi, birisi öl, ölsün ben ona şey kaldırayım tekrardan.
Allah.
Tamam mı?
Tamam Kerem'i öldürür.
Hani Kerem öldürelim.
Aa bak bu yaratık, bak bu yaratık bu. Bak bak geliyor. Lan lan lan.
Baba burada da var.
Ama Jockey değil lan.
Jockey'e çok benziyor. Abi burada sıçtık söyleyeyim.
Atlamıyor lan. Heh. Kanki.
Annenin. Korktum lan.
Beyler cam var burada, Orun cam var. Orun gel Orun.
Bir dakika. Can basayım ben de.
Allah gene geldi bu ya.
Bir de bana vurmalarını engelleseniz. Allah razı olsun.
Lan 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 karı gidiyor.
Aldım ben can şey tekrar canımı.
Tutturabilsem bir daha tutturdum sonunda.
Ve adrenalin kimdeyse veya paintball. Ve buradan çıkmamız lazım.
Attım ben pipe pop'u.
Allah Orun Selim Hunter.
Kaç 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 kaç.
Boomer. Allah beynimde patladı ya.
Beyler nereden gidiyoruz?
Buradan buradan gel. Ha tünele gidiyoruz.
Beyler beyler beyler.
Abi bir abi Roşe'yle beni indirdi abi.
Eyvah tünele gidiyoruz.
Kerem bir zahmet yardım edeydi çocuğa.
Kerem, Kerem kendine küsüyor.
Mustafa öldü, öldü resmen. Öldü öldü dirildi abi. Tamam. Testere style bay bay.
Beyler beni bırakın siz gidin. Beni bırakın siz gidin.
Tamam.
Ben yol açıyorum. Allah açamıyorum. Allah açıyorum.
Lan herkesi ben kurtardım be, yeter.
Tamam diyor bize ya.
Bir dakika yol açıyorum beyler. Allah hunter.
Lan ne oluyor? Orun gene ben.
Kanki ben önden gideyim. Bende testere var.
Ay ay düşeceğim. Düştüm.
Selim beni bırakma kardeşim.
Selim yürü.
Selim.
Selim çıkışı gördüm kanki, yürü.
Abi yürüyemiyorum.
Allah aşkına yürü ki.
Abi biz buradan düşmüştük, hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
At-
Selim.
Allah!
Yaşam öl kanki. Ölmek var.
Böyle arkamızda smoker var.
Abi jockey. Allah aşkına. Ne olur sıkın. Ne olur. Ne olur. Kerem.
Abi bana ne oldu?
Oha! Selim ne yaptın gördün mü?
Abi beni de kaldırın.
Yürü.
Oha! Bak zıpladım, sol, sol sağ, sağ tık yaptım adama. Aa smoker smoker.
Abi smoker çekti.
Abi ölmüyor.
Öldüm.
Abi kim çekiyor beni aşağı doğru ya?
Su akıntısı.
Aynen akıntı çekiyor. Çıkmamız lazım şuraya.
Abi. Abi ölmek bilmediler be.
Ya havle ve la kuvvet. Bir giremedik ya boomer. Lan oğlum.
Hızlı hızlı hızlı.
Ya bana bir yardım edin, geçemedim ha.
Abi öldü düştüm. Ne olur yardım edin.
Ya yardım edeceğiz onu, sakin ol ya. Ay Allah belanı.
Abi smoke. Oh. Sağ ol Mustafa.
Abi adam önümde spawnlanıyor ya.
Beyler öldüğüm zaman bende canlandırma var. Beni canlandırın.
Bende de var.
Allah.
Oo.
Allah. Mermim bitti be.
Abi ben bir şey göremiyorum.
Öldün çünkü. Selim yürü ya yürü. Allah Selim Selim.
Abi ne olur kaldırın.
Nasıl kaldırayım oğlum? Nerede olduğunu görsen bir.
Kerem canım var, kaldır beni. Tek başına yapamazsın.
Ya göremiyorum ki, etrafı bir görsem Allah'ıma kitabıma kaldıracağım ya.
Sağ ol Mustafa. Tamam ben seni koruyorum kanki.
Ay Allah belanızı vermeye. Daha da geliyorlar ha.
Sağ ol kardeşim.
Abi on dört mermi kaldı ona göre.
Abi hadi yürüyün artık, yürüyün.
Bir dakika ben Rochelle'yi kaldırıyorum.
Ya yürüyün, Allah ne verse yağdır ya.
Kanki burada tank gelirse ne olur? Penta olur değil mi?
Allah. Lan bu öküzler gene mi burada ya?
Abi burada.
O beyler.
Kapıyı.
Kapı kapıları. Of.
Oh be.
Ne action bir bölümdü be.
Oo evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.